Ve geldik sürüngenlere, sürünerek yaşayanlara. Ama hepsi tamamen sürünmüyor. Bunlar artık karasal yaşama uyum sağlamışlardır. Fakat bazı üyeleri hala suya girmeye devam eder. İşte timsahlar, kaplumbağalar gibi. Karada ve suda yaşayanları vardır. Vücutları keratin pullarla, kemiksi plakalarla kaplıdır. Bazen çok sert olabilmektedir, timsahta olduğu gibi. Kertenkele ve yılanda pullu deri büyümeyi engellediği için zaman zaman değiştirilir. Buna gömlek değişimi diyoruz. Gömlek değişimi büyümeyi engellediği için. Sürüngenler artık karaya uyum sağlamışlar. Akciğer solunum yaparlar. Soğukkanlıdırlar. İç döllenme vardır. Yumurtalarını karaya bırakırlar. Dış gelişme vardır. Kış uykusuna yatan türleri vardır. Timsah kış uykusuna yatmaz. Üremek için suya ihtiyaç duymazlar. Yavru bakımı ve başkalaşım görülmez. Kertenkele, bukalemun, geko, timsah, yılan, su kaplumbağası sürüngenlere örnektir. Bunların da kalpleri 3 odalı, yine vücutlarında karışık kan dolaşır, soğukkanlıdırlar ve kış uykusuna yatarlar. Kış uykusuna yatanları vardır demiştik arkadaşlar. Evet, sürüngenlerle ilgili kitabımızın bize verdiği bilgiler bu kadar.